Evet Burçin Hanım, söz sizde. Burada bizim ee, çeşitli ürünlerimiz var.
Evet, çeşitli ürünlerimiz var.
Evet.
Gördüğünüz gibi bunların aslında hepsi piyasadaki solucan gübreleri desem Cemil Bey. Ne kadar büyük bir standart e, <laughs> mevzu bahis görüyorsunuz.
Şimdi, şimdi bir dakika. <laughs> Şimdi bu solucan gübresi diyelim.
Evet, o solucan gübresi şöyle, o da solucan gübresi.
Peki şu şu çay mı? Bu ne?
Ee, bakın şöyle yapalım. Bir çay bardağı alıyorum.
Evet.
Bu da bir çay bardağının içinde bu bir solucan gübresi. Şimdi başka bir solucan gübresi, e, bu da bir solucan gübresi.
Allah Allah.
Şimdi e, bu da bir solucan gübresi. Bu daha farklı bir solucan gübresi. Bunlar çay gibi görünüyor gördüğünüz gibi. Çünkü bunlar solucan gübresi değil, kompost çayı, kompost tea dediğimiz. Bu da bir solucan gübresi. Peki, bu da bir solucan gübresi. Gördünüz mü akışkanlığını?
Evet.
Şimdi sizce hangisi EkosolFarm sıvı solucan gübresi?
Ben onu bilmem. Onu siz söyleyeceksiniz.
Bilmem.
<laughs>
Şimdi gördüğünüz gibi şu aslında e, pekmez gibi dediğimiz, yani üreticilerimiz aa ne kadar güzel bu pekmez gibi dediği gübre bizim gübremiz. Bakın diğerlerinin akışkanlığıyla bizimkinin, çünkü konsantre dediğimiz, onun için böyle bin litrelik e, tanklarda iki litre kullandırıyorum.
Evet.
Onun için çiftçilerimiz için maliyeti düşürüyorum. Çünkü çok konsantre bir ürün.
Evet. Tabii konsantre olduğu için e, sulandırıldığı zaman e, etkisi fazla oluyor.
Tabii etki, etki, etkisi çok artı tabii ki.
Evet.
Gördüğünüz gibi bunların hepsi sektördeki e, solucan, sıvı solucan gübreleri diye geçiyor.
Peki niye bu kadar fark var aralarında? Bu neden kaynaklanıyor?
Tamamen aynen katıda olduğu gibi üretim e, erozyonu diyeyim ben size. Bizim üretim şeklimizle diğer firmaların üretim şekli, yani bizimki bütünüyle nihai paketlenmiş katı gübrenin tekrar bir prosese girmesi, tanklara boşan, nihai gübreden bahsediyorum. Nihai solucan gübremizin tekrar tanklara girip proses edilmesinden, endüstriyel bir şekilde proses edilmesinden e, dan kaynaklı bu kalite. Ama bazısı yerdeki sızıntı suyunu alıp sıkıyor. Bazısı başka sistemler olduğunu düşünüyor.
E, şu çok şok etti beni ya.
Evet.
Yani birçok bir, bir çok evet.
E, içesim geliyor ama.
Ka kamera arkadaşım.
<laughs>
Bu şey bizim orada derler imamın abdest suyu şey veya şey paşa çayı mı derler? Paşa çayı derler herhalde. Paşa çayı derler. Yani çocuklara verirler ya şey çay üzerine acık su. Paşa çayı.
E, kıymetli izleyicilerimiz, bu da firmamızın Ekosol'ün ürettiği solucan gübresi. Sıvı solucan gübresi. Tabii ben buradan e, şunu söylemek istiyorum Sayın Bakan'la. E, bu aslında sizin için bir ihbar. Çünkü sonuçta bizim görevimiz medya. E, medyanın en büyük görevi doğruları, yanlışları ekrana getirmek. Yetkililere sesleniyorum. Lütfen bu konuda ilgili olan bütün paydaşlar bu rezilliğe lütfen son verin. Çünkü yazık burada. Yani profesyonel manada bu işi yapan insanların verdiği emeğe yazık. E sonuçta bu da solucan gübresi diye satılıyor. Bu da solucan gübresi diye satılıyor. Ve en burada e, mağdur olan kısım çiftçiler. Çiftçilerimiz solucan gübresi diye aldıkları gübrenin su olduğunu, çay olduğunu görüyoruz. E, lütfen buradan yetkililerimize bu bir ihbardır. E, söylüyorum, lütfen e, sektördeki doğruyu, yanlışı bu konuda bir yönetmenlik mi çıkarsınız, bir sisteme getirirsiniz. Biz de Köy T V olarak emrinizdeyiz. Evet, diyeceğimiz bu. Siz neler söylersiniz son?
Teşekkür ederim.
Burada laboratuvarla ilgili burada Ar-Ge çalışmalarımız var.
Vallahi <laughs> evet, burada otoklav cihazlarımız var ve genellikle hem sektöre girmiş olan tüm solucan, e, ismi solucan gübresi olan e, gübreler burada analiz ediliyor.
Evet.
Hem e, raf ömürleriyle ilgili burada gördüğünüz gibi çalışmalar yapıyoruz. Dolayısıyla kendi içimizde de e, bir şeyleri e, yapmaya çalışıyoruz.
Bir şey soracağım aslında, biraz önce geziyorken siz bana bir kutu gösterdiniz. Çok markayı göstermeden onu görebilir miyiz? Patlamış takmıştı dışında. O da şey açısından önemli yani. Mümkünse onu da gösterelim. Şu arkadaşlar çok markayı belirtmeden, çünkü ticari kurallar gereği çok markayı görmeden ee, arkadaşlar markayı görmeyelim.
Peki.
Ee, genel manada görelim ürünü. Bu e, normalde paketlenmiş satılan sıvı solucan gübresi veya solucan gübresi iddia, olduğu iddia edilen bir ürün. E, kıymetli izleyicilerimize de bunu buradan gösteriyorum. Bir de yanımızda burada yine arkadaşlar markayı almayın. Buradayız diye buradaki markayı da almayın lütfen. Şöyle bu da e, EkosolFarm'ın e, ürettiği bir ürün. Dolayısıyla buradaki kıyaslamayı kıymetli izleyicilerimiz yapsın diye düşünüyorum. Evet Burçin Hanım.
Teşekkür ederim böyle bir imkan verdiğiniz için.
Rica ederim. <laughs> Evet. Ya dediğim gibi bizim buradaki görevimiz doğruyu yanlışı anlatabilmek. Bizim en büyük amacımız bu. E, işin e, çünkü burada benim taraf olduğum kısım ve kesim çiftçi ve köylü. Onun için ben hiçbir zaman patrondan, yönetimden yana değilim, ben onlardan yanayım.
Kesinlikle. Ben de hep onu söylüyorum. Solucan gübresinin katı formunu veya sıvı formunu üreten bütün herkese buradan sesleniyorum. Bunun markası solucan gübresi. Doğru üretim yapıldığı zaman çok sürdürülebilir bir şirketiniz olur. Çiftçiniz her zaman gelip sizden talep eder ama maalesef vur kaç sistemiyle çiftçiyi yanıltmakla, kısa süreli maddi kazançlar elde etmekle sürdürülebilir bir şirkete sahip olamazsınız.